Bu videoda Flash C S altıda video eklemeyi, A S üç kullanarak oynat durdur, ses aç kapat, slider kodlamasını öğreneceğiz. İlk olarak kütüphanemize videomuzu ekliyoruz. Burada istediğiniz oynatıcı özelliklerinden birini seçebilirsiniz. Biz bu butonları kendimiz yapacağımız için hiçbiri seçeceğiz. Butonlarımızı sahneye, sahnemize sürükleyip instance name'lerini giriyoruz. Sahneyi görüntü yoğunluğundan kurtarmak, daha sade bir görünüm elde etmek için oynat durdur butonlarını birbirlerinin üstüne bindireceğiz. Yani oynata tıklandığında durdur ikonu aktif olacak, durdura tıklandığında da oynat ikonu aktif olacak. Bu mantığı ses açma, ses kapamada da kullanacağız. Eklediğimiz videoda çalışabilmemiz için gerekli olan kodumuzu giriyoruz. Durdur butonu için tıklandığında çalışacak fonksiyonumuzu yazıyoruz. Oynat ve durdur butonlarının görünümünü açıp veya kapatmak için visible değerlerine giriyoruz ve eklediğimiz videoyu stop komutuyla durduruyoruz.
Oynat butonu için de aynı işlemleri ters mantıkla yapıyoruz. Yani oynatın visible'ı true iken e, false yapacağız. Durdurun visible'ı false iken true yapacağız. Videomuzda play olacak. Çalıştıralım. Şimdi aynı işlemleri slider için yapacağız. Slider'ı sahneye yüklemek için pencere, bileşenler, slider. Slider'da çalışabilmemiz için gerekli olan kodlarımızı giriyoruz. Slider için olay dinleyicisi ekliyoruz ve slider'ın değerinde bir değişme olduğunda çalışacak fonksiyonu yazıyoruz. Sıfırdan bire kadar olan ses değişim değerini videomuza atıyoruz. Ses maksimum seviyesini bir yaptık. Minimumu yani en düşük seviyeyi sıfır yaptık. Snap interval'ı sıfır virgül bir yaptık. Yani on kademeden oluşacak. Ve value'umuz da bir, yani açılışta birinci kademede, yani birinci ses seviyesinde başlayacak. Ve çalıştıralım. Son olarak da ses kapa ses aç butonlarımızı sahnemize ekleyelim. Ve instance name'ine girelim. Ses kapa butonu için tıklandığında çalışacak fonksiyonumuzu yazıyoruz.
Aynı işlemleri ses aç için de yapacağız. Dikkat ederseniz ses kapada videonun sesini kapatmadan önce mevcut ses değerini A değişkenine atıyoruz. Çünkü ses aç yaptığımızda bir önceki ses seviyesinde dinleyebilmek için. Yukarıda tanımladıktan sonra çalıştırabiliriz. Butonlarımızı zaman kaybetmemek için hazır aldık ama siz de istediğiniz herhangi bir temada kendiniz butonlarınızı yapabilirsiniz.